Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda en çok sevilen ve sahiplenilen ırklardan biri olan British Shorthair kediler hakkında çok önemli bir konuya değineceğiz. Genetik hastalıklar. British Shorthair kediler yuvarlak yüzleri, iri gözleri ve peluş gibi tüyleriyle çok sevimli görünseler de ne yazık ki bazı genetik hastalıklara yatkın olabiliyorlar. Bu hastalıkları önceden bilmek hem kedinizin sağlığını korumanız hem de uzun vadede karşılaşabileceğiniz problemleri önlemek için çok önemli. Hazırsanız başlayalım. British Shorthair, İngiltere kökenli bir ırktır. En bilinen rengi mavi, gri olmakla birlikte farklı renk varyasyonları da mevcuttur. Bu ırk genellikle sakin, uysal ve bağımsız yapısıyla bilinir. Aşırı enerjik değildir. Ev hayatına çok iyi uyum sağlar. Ama iş sağlığa geldiğinde bazı genetik riskleri beraberinde getirebilir. Öncelikle kısaca genetik yatkınlık nedir? Ondan bahsedelim. Genetik hastalıklar anne babadan yavruya geçen DNA kaynaklı sağlık sorunlarıdır. Yani sizin çok iyi bakmanız, kaliteli mama kullanmanız bazı hastalıkların çıkmasını önlemeyebilir. Bunlar doğuştan gelen risklerdir. Ama erken teşhisle kontrol altına alınabilirler. PKD, British Shorthair ırkında en yaygın görülen kalıtsal hastalıklardan biridir. Böbreklerde sıvı dolu kistler oluşur ve zamanla bu kistler büyüyerek böbrek yetmezliğine yol açar. Belirtiler: sık su içme, sık idrara çıkma, halsizlik, iştahsızlık, kilo kaybı. PKD genellikle 4 ila 5 yaşından sonra belirti göstermeye başlar. Ultrason ile erken teşhis mümkündür. Eğer British Shorthair sahiplenecekseniz mutlaka PKD testi negatif ibaresini görmeniz gerekir. Sorumlu üreticiler bu testi mutlaka yapar ve belgelendirir. Hipertrofik kardiyomiyopati, HCM, kalp kasının kalınlaşmasıyla ortaya çıkan kalıtsal bir kalp hastalığıdır. British Shorthair ırkında da görülme oranı yüksektir. Belirtiler: nefes darlığı, halsizlik, bayılma, huzursuzluk, ani ölüm riski, özellikle genç yaşta. HCM teşhisi için ekokardiyografi, EKO gerekir ve genellikle yıllık veteriner kontrollerinde bu test önerilir. Yine üreticiden alınan kedilerde HCM taraması yapılmıştır ibaresi oldukça önemlidir. Obeziteye yatkınlık. British Shorthair kediler genetik olarak kilo almaya çok meyillidir. Sakin yapılı oldukları için fazla hareket etmezler. Fazla mama artı az hareket eşittir obezite, obezitenin getireceği riskler. Şeker hastalığı, diyabet, eklem hastalıkları, kalp damar sorunları. Kedinizin kilosunu düzenli kontrol edin, mama porsiyonlarını ölçülü verin ve onu hareket ettirecek oyunlar tercih edin. Diş problemleri. British Shorthair kedilerde diş eti iltihabı ve diş taşı oluşumu sık görülür. Bazılarında kalıtsal olarak dişlerin erken dökülmesi bile görülebilir. Öneriler: haftada en az 1-2 kez diş fırçalama, diş sağlığını destekleyen kuru mamalar.
Veteriner kontrolünde yılda bir ağız temizliği. Hemofili B, British Shorthair kedilerde nadir de olsa görülen bir kan hastalığıdır. Hemofili B hastalığında kan normalden yavaş pıhtılaşır. Basit bir yara bile uzun süre kanayabilir. Testle tespit edilebilir. Taşıyıcı anne baba çiftleşirse yavrularda görülme riski artar. Doğumsal kuyruk ve omurga problemleri. Bazı British Shorthair kedilerde doğuştan kuyruk deformasyonları ve omurga sıkışmaları görülebilir. Kuyruklarını sert hareket ettiremezler ya da omurlar arasında ağrı olabilir. Bu durumlar genetik aktarım sonucu oluşur. Veteriner röntgen ile kolayca teşhis koyabilir. Göz problemleri. British Shorthair kedilerin iri göz yapıları onları bazı göz hastalıklarına yatkın hale getirir. Gözyaşı kanallarında tıkanıklık, konjonktivit, entropion, göz kapağının içe dönmesi. Gözlerde sürekli çapaklanma ya da sulanma varsa veteriner kontrolü şart. Sorumlu sahiplenme ve genetik testlerin önemi. British Shorthair gibi özel ırklar kesinlikle bilinçli ve sertifikalı üreticilerden alınmalıdır. Test edilmeyen çiftleşmeler bu genetik hastalıkların nesilden nesile geçmesine neden olur. Sahipleneceğiniz kedinin PKD testi, HCM taraması, soy ağacı gibi belgelerini istemekten çekinmeyin. Evet arkadaşlar, British Shorthair kediler dış görünüş olarak ne kadar mükemmel olsalar da bu ırkın bazı genetik riskleri vardır. Bu hastalıkların hepsi ölümcül değildir ama bilinmezse çok ciddi sorunlara yol açabilir. Bilgi en büyük korumadır. Ne kadar erken teşhis, o kadar uzun ve sağlıklı bir kedi ömrü. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bu bilgiyi paylaşmayı unutmayın. Yorumlara kedinizin yaşadığı sağlık problemlerini yazarsanız diğer izleyicilere de ışık tutabiliriz. Görüşmek üzere, patili günler dilerim.